Niye alkışlıyoruz bugün arkadaşlar? Tabii ki de kanalımızın yeni serisine. Kanalımızın yeni serisinin ismi Bulut'un Oyuncakları arkadaşlar. Aynen, isterseniz videoya başlayabiliriz. Merhaba arkadaşlar, burada sizlerle beraber ne yapıyoruz derseniz Bulut'un Oyuncakları adlı yeni bir seriye başladık. Onun benim oyuncaklarımı tanıtacağız. Ama şöyle figür oyuncaklar değil. Daha değişik oyuncaklar. İsterseniz hemen başlayalım. Tamam. Arkadaşlar, erkekler için olan şöyle savaş kılıç şeyler var. Ben eskiden çok severdim onları. Onlardan getireceğim. Şöyle tahtadan bir tane var arkadaşlar. Tahtadan bir kılıç. Ben bunları şuraya yapmayı çok severim. Eskiden böyle filmler izliyordum. Aynen. Aksiyon figürlerimden de anlamışsınızdır. Bunun bir de samuray kılıcı olanı var. Bunu şöyle yatağımıza koyalım. Yani oramıza koyalım yatak. Ben oraya yatak. Tamam. Şimdi sizlere ikinci olarak bu kılıcımı tanıtacağım. Bu iki o öncekiyle aynı ama rengi farklı samuray kılıcı. Daha güzel yani, şöyle boyanmış kını da var arkadaşlar. Bu da ona benzer bir şey. Şöyle koyalım. Tamam. İkincisi de yani üçüncüsü de geliyor. Arkadaşlar o kadar çok var ki. Püing. Bir tane de şöyle ninja kılıcımız var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şurası şöyle, şuralarında bazı şeyler var. Ve bu tuşa bastım. Öyle ses çıkartıyor. Arkadaşlar bir de sizlere bir hatırlatma yapayım. Arkadaşlar kanalımızın doğum gününe çok az kaldı. O videoda hazır olun. Tamam. Bunu da koyabiliriz. Bir de ara tatile girdik ya. Sizlerle bol bol ilgileneceğim. Bu sefer de sizlere ne getirmişim ben? Bu sefer de şöyle bir kılıç buldum arkadaşlar evimde. Şuradan şöyle tutulabiliyor. Ondan sonra rengi de sarı. Eski zamanlardan kalma. Plastik. Arkadaşlar şuralarından ses de çıkıyor. Tabii pili bitti.
Bunu da koyalım. Şimdi bu da onun gibi aynı ama biraz daha rengi farklı. Bu da böyle bir kılıç arkadaşlar. Arkadaşlar eski olduğunu nereden anlayabilirsiniz? Bakın led lambası çıkmış. Bunlar neydi? Şurada bir tuşu var. Şöyle. Ona bastığımızda eskiden böyle müzik çalıyordu. Osmanlı'dan kalma. Bu da böyle bir kılıç. Bu öncekinden daha eski ama şöyle beyaz. Şurasında elmas gibi bir şey var. Elmas gibi değil ama. Aynen böyle simgesi. Bunu da koyalım. Ha arkadaşlar bu arada bunun pillerini arkadan koyuyorsunuz. Çok eski olduğu için çalışmıyor olabilir. Ben tabi bebektim bunlar varken ya. Kanalım yoktu yani. Ve bunu belki bir seriden hatırlayacaksınızdır. Benim kanalımda değil ama başka bir şeyden. Hatırladınız mı arkadaşlar? Hatırlamadınız mı? Hatırlayanlar yorumlara yazsın. Şimdi açıklıyorum. Ninja Kaplumbağalarda bunlar neydi? Rafael'de vardı. Aynen. Ben de kostüm parti yapıyorduk okulda. Rafael kostümünü giymiştim. Öyle. Bunlar da böyle. Şöyle çok iyi şeyler. Zaten filmi bilenler, Ninja Kaplumbağa'yı bilenler bunları da bilir. Arkadaşlar bugün 5 video yapacağız. Bugün şimdiki ikinci videomuz. Pek gerekli mi bilmiyorum da neyse göstereyim. Sonuçta kılıç. Yani sonuçta kılıç aleti ama bu değil. Böyle de bir kılıcımız var. Bunu Beren'le birlikte kutu açılımı yapmıştık. O videoyu bulursam koyacağım. Veya Beren kanalından izleyebilirsiniz. Beren kanalında Blackpink TR pek ünlü değil. Orada ben de oluyorum bazen. Şöyle de bir tane kılıcımız var. Şöyle şurasını çok detaylı yapmışlar arkadaşlar. Bir de müzik çıksaydı efsanevi bir kılıç olurdu ama bence böyle bile iyi. Alan doluyor. Tamam. Aynen. Şimdi ise yeni kılıcımızı getireyim.
Tamam. Bunu da bilirsiniz. Star Wars'u izleyenler bunu da bilir arkadaşlar. Kylo Ren'in kılıcı, ışın kılıçları. Eskiden bunun şurada düğmeleri var. Bunu aslında pil taksak çalışır ya. Çok eski değil bu. Buna pil takıyorduk. Bir kırmızı renk oluyordu. Bir mavi, bir de yeşil oluyordu. Bir de mor oluyordu. Çok güzel renk değiştiriyor. Ama ben şuralarını kestim çünkü tüm ışın kılıçlarımda şuralar var. O yüzden oraları kestim arkadaşlar. Aynen, bu da böyle güzel bir ışın kılıcı. Ben eskiden ışın kılıçları çok seviyordum. Hatta figürlerimden de arayabilirsiniz. Şöyle koyayım. Şimdi ise yine bir ışın kılıcı geliyor. Bu çalışıyor olabilir arkadaşlar. Bu biraz daha şöyle. Şurası kırılacak, kırıldı, kırılacak gibi. Oraya bantlarım ben. Bu çalışıyor. Şuradan da şöyle ışık çıkıyor. Şöyle elime bir karanlık yapmaya çalışayım. Tabi bu kadar şey değil. Ama böyle ışık yanıyor arkadaşlar. Ben bunu şöyle gece açıyorum. Şöyle bakacağım. Bakıyorum yani. Bu da böyle bir kılıç. Çok uzun arkadaşlar. Bunu da yanlarını kestim. Ben yanlı kılıç sevmem ya kardeşim. Kylo Ren'inki öyle olacak diye benimkiler böyle mi olacak? Koydum. Diğer şeyimizi getiriyorum. Bu şimdi yorumlara amma da varmış Bulut yazacaksınız büyük ihtimalle. Ben çok seviyordum. Şimdi de kılıç denilir mi? Şimdi arkadaşlar ipucu vereyim, ağaç kesmede kullanılır. Balta. Piu, piu, piu. Ağaç kesmede kullanılır. Ondan sonra şöyle bir şey var. Oh hayır. Şöyle altın bir rengi var. Bu da çalışıyordu. Bu da bayağı eski. O yüzden çalışmıyor. Şurasını şöyle yapmışlar. Aynen, bunu da ben çok seviyorum. Beğeniyorum diyecektim ama seviyorum diyeyim. Alan kaplanıyor. Çok fazla şey var. Tamam. Şimdi ise bir diğerine geçelim.
Bu tam kılıç değil. Ama bu da savaş aletlerinden birisi. Bu da ok. Hala bu gelenek devam ettiriliyor arkadaşlar. Okçuluk sporu yapanlar var. Şöyle bir oku var. Şöyle. Ay. Bunu şöyle takalım ucunu. Tamam. Şöyle uzuyor. Şöyle atabiliyoruz. Gördünüz değil mi arkadaşlar? Bir de sizin kameranızı atayım. İnşallah düşmezsiniz de. Şöyle kamerayı tutturduk. Ve <laughs> aynen atamadım ama alsın. Bu da böyle bir şey. Yay ve ok. Bunlar da şöyle gelsin. Yay ve oku da koydum. Ve şimdi ise sırada ne var? Amma da varmış diyorsunuz şu an. Ben hissedebiliyorum. Bulut amma da varmış Bulut ya. Ama zaten sonuncular. Bunun ne olacağını bilemeyebilirsiniz. Çünkü böyle bir savaş aleti var mıydı hiç bilmiyorum ben de. Arkadaşlar bu ne işe yarıyor? Bak şurası, şura ve şura balta. Şurası mızrak. Şurası topuz. Öyle çok değişik oluyor. Bu da böyle bir şey. Ben bunu çok seviyorum arkadaşlar. Ve bundan sonrakileri ben yaptım. Son iki tane. Son ikisini ben yaptım. Tamam. Yatağa da sığmıyor. Tamam. En sonunda göstereceğiz. Affedersiniz arkadaşlar da şunu bir alayım yataktan. Çünkü yatağı komple bunlarla doldurdum. Şimdi sonuncular. Aynen. Şöyle bir tane şey var arkadaşlar. Ben şöyle neydi? Asa, büyücü asası. Şöyle azıcıktan uzaklaşayım. Büyücü asası arkadaşlar. Ben de böyle yapmayı düşünüyordum. Neyden yaptım? Hani şöyle süpürgeyle itiyorlar ya, ondan yaptım. Şöyle de bir tane kap yaptım. Rengi güzel olsun diye. Takalım. Aynen. Güzel. Oy. Lambamı kırdım. Aynen. Şimdi ise bu sonuncu arkadaşlar. En sonunda da göstereceğim sizlere hepsini. Son iki tane daha varmış. Olsun. Bunun savaş aleti değil ama ben savaş aleti olarak düşünüyorum. Düşünmüyorum da kullanıyorum. Bunu da kendim yaptım. Rock müziği, müzik, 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 müzik. Arkadaşlar bunu nasıl yaptığımı anlatayım. Mukavvaları, kartonları yani şöyle birleştirdim, birleştirdim. Şurada mukavva var. Onu boyadım şöyle güzel bir kırmızı şey yapayım dedim. Ondan sonra ilk başta bunlar yoktu. Şuralarını yaptık babamla beraber. Şu sapı oldu şöyle güzel.
Ondan sonra şuralarına hani neydi, elektro gitarlarda şuralarında şey olur ya, çivi arkadaşlar. O çivileri taktım ve en sonunda böyle yay taktım. Ama şöyle şöyle fışın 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 diye müzikle saldırıyoruz. Öyle bir şey düşün. Aynen. Şimdi hepsini sizlere sırayla göstereceğim ama bayağı var. Sen de bu kadar az, sizde nasıl bu kadar var diyeceksiniz. Şurada bir tane, birkaç taneleri şurada var arkadaşlar. Şurada da şöyle göstereyim. Aynen. Aynen böyle. Süremiz 12 dakika olmuş. Bu seriyi kılıçlarla başlatmak istedim. Evet arkadaşlar, bitiriyoruz. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Ve bay bay.